Tasarım deyince aklımıza genelde ne geliyor? Mantık, işlevsellik, değil mi? Kullanıcıların bir işi kolayca halletmesi. Ama onları bir ürüne gerçekten bağlayan, vazgeçilmez kılan şey nedir? İşte bugün tasarımın en güçlü ama en çok göz ardı edilen yönüne, yani duygulara dalıyoruz. Çünkü her tıklamanın, her kararın arkasında konuşulmayan bir gerçeklik var. Duygu. Tasarımcılar olarak biz genelde kullanıcıların ne yaptığına odaklanıyoruz. Hangi butona tıkladılar, hangi adımı tamamladılar. Bunlar önemli evet ama asıl sormamız gereken, resmin bütününü değiştiren soru şu. Peki bu sırada ne hissettiler? Çünkü inanın, kullanıcı kararlarını yönlendiren, deneyimleri unutulmaz kılan ve bir ürünü işte bu dedirten asıl güç, eylemlerin arkasındaki o duygulardır. İşte bu yüzden o her şeyi mantığıyla yapan rasyonel kullanıcı profilini bir kenara bırakmamız gerekiyor. Çünkü en basit, en mantıklı görünen kararların bile kökeninde mutlaka bir duygu yatar. Kullanıcıyı gerçekten anlamak istiyorsak işte bu duygusal katmanı keşfetmek zorundayız. Herhangi bir tasarım projesine başlamadan önce kendinize şu iki temel soruyu sormanız lazım. Kullanıcılarınızın bu ürünü kullanarak hayatta neyi başarmayı umuyor ve belki de daha önemlisi en çok neden korkuyorlar? Bu iki soru sizi yüzeysel ihtiyaçların çok daha ötesine taşıyacak ve yaratacağınız deneyimin tam kalbine indirecek. Peki bu kadar karmaşık bir şeyi, yani duyguları nasıl anlayacağız, nasıl yöneteceğiz? Aslında bunun için çok pratik bir çerçeve var. Bu çerçeve duyguları üç ana düzleme ayırarak işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Duygusal tasarımı üç katmanlı bir yapı gibi düşünebilirsiniz. Birincisi cezbetme. Kullanıcının dikkatini ilk anda çeken o vay be anı. İkincisi geliştirme. Ürününüzün zamanla sunduğu, hayatı kolaylaştıran anlamlı değer. Ve en derin, en güçlü katman uyandırma. İşte bu katman, kullanıcının en temel hedefleriyle, hayalleriyle ve korkularıyla doğrudan bağ kurduğunuz yerdir. Bu üçünü anladığınızda elinizde gerçek bir süper güç olacak. Şimdi gelin bu katmanların en derinine, en güçlüsüne inelim. Uyandırma katmanı. Burası insanların uzun vadeli hedeflerine ve ki bu çok daha önemli, en büyük korkularına odaklandığımız yer. Ve işte can alıcı nokta tam da bu. Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman'ın dediği gibi, kaybetme korkusu kazanma arzusundan çok daha güçlü bir motivasyon kaynağıdır. Yani tasarım yaparken insanları mutlu etmeye çalışmak güzel bir hedef ama onların korkularını gidermek, endişelerini ortadan kaldırmak genellikle çok daha etkili sonuçlar verir. Bu anlattıklarım biraz soyut kalmış olabilir. Gelin bunu çok çarpıcı, gerçek bir örnekle somutlaştıralım. Kimlik hırsızlığına uğramış bir grup insanla yapılan bir çalışmayı düşünün. Onlar için yaşananlar sadece cüzdanlarından para çalınması gibi basit bir olay değildi. Çok daha fazlasıydı.
Hikaye aslında çok trajik. Bu insanlar tam hayallerindeki evi almak üzereyken kimlik hırsızlığı yüzünden kredi başvuruları reddediliyor. Bu olay sadece bir ev kaybı değil. Bu, güvenli bir gelecek kurma, bir aileye yuva sağlama gibi en temel hayat hedeflerine indirilen ağır bir darbe. Sonuç ne mi oluyor? Sadece o bankaya değil, tüm finans sektörüne karşı köklü, derin bir güvensizlik. İşte bir tasarımcının asıl yüzleşmesi gereken sorun bu derin duygusal yarayı iyileştirmektir. Peki bu duygusal prensipler birbirinden tamamen farklı ve yüksek riskli gerçek dünya senaryolarında nasıl işliyor? Şimdi size iki tane inanılmaz vaka analizinden bahsedeceğim. Gözünüzde bir canlandırın. İnsanlar çamurlar içinde sürünüyor, buz gibi sulara dalıyor, dikenli tellerin altından geçiyor, fiziksel ve zihinsel olarak sınırlarını sonuna kadar zorluyorlar. Bu sadece bir spor etkinliği gibi görünebilir ama aslında çok daha fazlası. Araştırmacılar bu yarışı incelediğinde inanılmaz bir şey keşfediyor. Katılımcılar için o dikenli tellerin altından geçmek aslında iş hayatlarındaki zor bir projenin üstesinden gelmek demekti. O buzlu suya dalmak kişisel bir korkuyla yüzleşmekti. Yarış, hayatın kendisi için güçlü bir duygusal metafor haline gelmişti. Bu yüzden o deneyim basit bir yarıştan çıkıp dönüştürücü bir zafere dönüşüyordu. Şimdi bambaşka bir dünyaya, yüksek binalarla dolu bir şehre gidiyoruz. Prestijli bir reklam ajansında işe yeni başlamış genç yöneticilersiniz. Göreviniz net ama baskı inanılmaz. Bu ortamdaki en baskın duygu ne olabilir sizce? Elbette, iliklerinize kadar hissettiğiniz bir korku. Kağıt üzerinde yapmaları gereken şey çok basitti. Onlara en iyi sonuçları verecek yeni ve gelişmiş bir analiz aracını kullanmak. Ama işin duygusal gerçekliği bambaşkaydı. Kariyerlerini, hayallerini, o büyük şehirdeki yaşamlarını kaybetme korkusu o kadar yoğundu ki, daha iyi olduğunu bilmelerine rağmen yeni ve yabancı olan araca güvenemediler. Onun yerine bildikleri eski, daha az etkili ama güvenli limana sığındılar. Gördüğünüz gibi korku mantığı tamamen devre dışı bıraktı. Tamam, duyguların ne kadar önemli olduğunu anladık ama biz tasarımcı olarak kullanıcıların bile dile getirmediği bu gizli kalmış duyguları nasıl ortaya çıkaracağız? İşte şimdi kullanıcı geri bildirimlerindeki satır aralarını okuma sanatına odaklanacağız. Şu iki postite bir bakalım. Soldakini okuyalım. Ürün yorumlarının popülerliğe göre sıralanmasını seviyor. Gayet net değil mi? Anlık bir memnuniyet. Şimdi bir de sağdakine bakın. Kıyafetlerinin pozisyonunu kıdemli başkan yardımcısını yansıtmasını istiyor. Bakın burada seviyorum ya da nefret ediyorum gibi bariz bir duygu kelimesi yok. Ama aslında çok daha derin bir duygusal ihtiyacı, yani statü ve kimlik arayışını ciddiye alınma isteğini ortaya koyuyor. İşte asıl hazine burada. Bu geri bildirime bakın, ses tonu çok net. Yorumlar sahte, onlara güvenmiyorum. Buradaki güçlü ve öfkeli tepki bize bu kullanıcının muhtemelen daha önce defalarca kandırıldığını söylüyor. Bu sadece bu web sitesiyle ilgili bir sorun değil, bütün e-ticaret sistemine yönelik köklü bir korku ve güvensizlik. Bizim tasarımcı olarak görevimiz işte bu derin yarayı iyileştirecek çözümler üretmek.
Bir önceki slayttaki o derin güvensizlikle şimdi bu notu karşılaştıralım. Yanlışlıkla bir şey satın almaktan korkuyor. Gördünüz mü aradaki farkı? Bu çok daha anlık, çok daha duruma özgü bir korku. Kullanıcının o anki arayüzle ilgili endişesini yansıtıyor. Çözümü de genellikle daha basit. Belki bir onay adımı eklemek, belki de sepet ikonunu daha belirgin hale getirmek. Harika. Bütün bunları öğrendik. Peki şimdi ne yapacağız? Gelin tüm bu bilgileri alıp sizin kendi tasarım araç setinize nasıl ekleyebileceğinize, yani pratiğe nasıl dökebileceğinize bakalım. İşte size hemen kullanmaya başlayabileceğiniz pratik bir liste. Kullanıcı görüşmelerinde basit zararsız sorulardan başlayın, güven oluşturduktan sonra yavaş yavaş hedeflere ve korkulara gelin. Kullanıcının basit bir gömlek alma eyleminin aslında işte ciddiye alınma gibi daha büyük bir hayat hedefiyle nasıl ilişkili olduğunu çözmeye çalışın. Ve şunu asla unutmayın, bir kullanıcının verdiği kararın riski ne kadar yüksekse duygunun mantığa galip gelme ihtimali de o kadar artar. Evet, şimdi sıra sizde. Yapacağınız bir sonraki tasarım hangi konuşulmayan gerçeği, hangi derin duyguyu ele alacak? Unutmayın, iyi tasarım problemleri çözer ama harika tasarım kullanıcılarınızın size asla söylemediği, hatta belki kendilerinin bile farkında olmadığı o en derin duygusal ihtiyaçlara cevap verir.